1954 senesinde Türkiye'de kime mülteci derler, kime vatan haini derler, kime inkılap düşmanı derler, kime şu bizim Türkiye'deki tabiriyle kemalizm prensiplerinin can düşmanı derler. Bunları anlamak lazım. Şimdi benim kanaatime göre Türkiye'de ki bugünkü en mühim mesele yurt meselesidir. Evimizin meselesi. ...evimizin bağımsızlığı meselesidir. Bir defa her şeyden evvel... ...bizim kendi evimizde... ...o evlerin, o evin... ...sahibi gibi yaşamamız lazım. Kim... ...bizi... ...bizim eve hırsızı sokmuşsa... ...ve kim bizim evde... ...bizi bu hırsıza hizmetçi yapmışsa... ...mürteci olan odur. Kemalizm prensiplerine düşman olan... ...odur. Vatan haini olan odur. Yani demek istiyorum ki Arapça ezan okutmaya taraftarmış. Bu adam mülteci midir, değil midir? Bu bugünün meselesi değil. Bugünün meselesi kim Türkiye'yi Amerikalılara satmış ve satmakta devam etmektedir. Kim Türkiye'nin milli senayini mahvetmiş ve mahvetmekte devam etmektedir. Kim Türkiye köylüsünü ve işçisini ve ee, müstemleke, müşterimleke kölesi haline getirmiş ve getirmekte devam etmiştir. İşte bunlar mültecidir. Bunlar Kemalizm'i inkar etmişlerdir. Bunlar vatan hainidir. Bunların haricinde kalan insanlar dini kanaatları ne olursa olsun, vicdani kanaatları ne olursa olsun, hangi siyasi partiye mensubu olursa olsunlar. Vatanını seven insanlardır ve bugünün şartları içinde ileri Türk insanlardır. Bu bakımdan gene tekrar diyorum. Türkiye'da ki insanlar vicdani kanaatları ne olursa olsun, siyasi kanaatları ne olursa olsun, hangi partiye mensup bulunursa bulunsunlar eğer Türkiye'nin gerçek milli bağımsızlığından yanaysalar. Yani daha açık konuşalım. Eğer Türkiye'den Amerikan hakimiyetinin defolup gitmesinden yanaysalar. Türkiye sanayinin gelişmesinden yanaysalar, Türkiye'de hayatın ucuzlamasından yanaysalar, Türkiye'nin tarihinin eski şerefiyle devam etmesinden yanaysalar, yani bir Türk haysiyetini ve şerefini taşıyorsalar, ileri insanlar, hangi kanaate mensubu olursa olsun. Peki bu Türk idarecilerinin Türkiye'de yarattıkları bu terör havası, Türkiye'de milli bağımsızlık ve barış savaşını durdurmuş mudur? Halkların mahvetme kabil Teşekkür eden bir millet, yaşayan bir millet ölmez. Var. Türk milleti de böyle. Türk milleti denilen bir millet var. Türkiye halkı denilen bir halk var. Bu halkın yok olması imkansız. Ha, ne demek istiyorum yani? Bugün yapılan terör, şu veya bu partiye karşı değildi. Bugün yapılan terör şu veya bu kanaata karşı değildi. Şu veya bu sınıfa karşı değildi. Bugün yapılan terör Türk milletine karşıdır ve Türk milletini imha etmek için, yok etmek için yapılan terör. Türk milleti yok olmaz. Yine her şeye rağmen Türk milleti yaşayacaktır. Ve her şeye rağmen biz bir ikinci milli bağımsızlık savaşından uzaklar çıkacağız.